Ben Aykan Özener. Fotoğraf çekmeye bin dokuz yüz seksenlerin başında başladım. Ardından bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında Ankara Fotoğraf Sanatçıları Derneği'nde tekniğimi ve fotoğraf bilgimi geliştirdim. Arkeoloji fotoğrafçılığı üzerine master yaptım. Yaklaşık on altı yıldır ise fotoğraf alanında öğretim görevlisi olarak fotoğraf dersleri vermekteyim. Beracığım, ne haber?
Merhaba Aykan Hocam. İyiyim, siz nasılsınız?
Beklettim mi çok?
Yo, yeni geldim.
İyi, soğukta seni beklettim. Kusura bakma.
Hiç önemli değil.
Ne haber?
İyiyim, siz?
Uzun bir yolculuğa çıkacaksın.
Evet, çok heyecanlı hocam.
Hazır mısın? Benim sana tavsiyem daha çok sabit konuları çalışmaya gayret göster.
Tamam.
Çünkü seninle biz böyle birçok teknik konuyu konuşacağız ve bunların hepsi aslında senin ileride seri olmanı sağlayacak şeyler. Ama önce sakin sakin o bilgileri sindirmen gerekecek. Teknik, öz, biçim. Hani herkesin iyi bir fotoğrafa baktığında acemi veya işte usta ol-, olsa fark etmez. Bakıp ya bu fotoğraf çok iyi olmuş demesinin bu üçünün bir arada olmasından. Birisi eksikse böyle bir insanlar arada kalır. İkisi eksikse bu fotoğraf kötü derler. Teknik nedir? Işık konusu var. Makinamız var. Makinaların bölümlerini anlatacağız. İşte enstantane, diyafram, I S O gibi kavramları konuşacağız. Usta fotoğrafçılar acemilerin bakıp da bazen şey yapıyor. Mesela benim hala başıma gelir. Gelirler bana, ya sizin makineniz ne işte şu falanca falanca. Aa benimki de bu makineden derler. Ben niye bunlar kadar güzel fotoğraf çekemiyorum der. Olay ayrıntılarda gizli ve o ayrıntı da işte teknik bilgilerde. O yüzden teknik deyip teorik deyip geçmeyeceğiz. İlk dersleri böyle bir her akşam eve gittiğinde ben sana anlattıktan sonra bunları tekrar tekrar gözden geçir bak.
Tamam. Öz peki?
Özne, içerik. Yani çektiğimiz konu aslında bizi bir fotoğrafa baktığımızda en çok etkileyen şey odur, içeriktir.
İçeriği.
Kötü bir tekniğe de sahip olsa, biçimsel olarak bir boşluğu da olsa o fotoğrafın, ama içerik çok önemlidir. Çünkü fotoğrafın temelinde Beraycığım şey var. Anı dondurup gidiyoruz ya.
Evet.
Birkaç yıl geçtikten sonra o ana yeniden döndüğümüzde Bizi çok etkiliyor değil mi? İşte mesela işte annemizin, babamızın, ya bak o zaman saçları aklaşmamış, işte daha gençler falan, hani bizi böyle heyecanlandıran şey fotoğrafı çekip onu bir, bir yere hapsetmemiz.
Anılarımız.
Biçimde kompozisyon kuralları. Yani yüzyıllar içerisinde insanlık hani bu resim geleneğinden, ta mağara döneminden gelen, ilk resimlerin yapıldığı o resimlerden gelen bir resim algısı var insanlarda. Göre göre, göre göre, göre göre kafalarında bir takım kalıplar oturmuş. Acemi de olsa, usta da olsa. Biz bunlara geleneksel kompozisyonlar diyoruz. Çünkü artık gelenek haline gelmiş, bilinçaltımıza yerleşmiş çoğu zaman. Bunları hep konuşacağım seninle. Hepsini açacağım ayrı ayrı. Makinanı getirdim mi?
Getirdim.
Bakalım.
Hocam makinem bu. Hocam.
D S L R makina.
D S L R ne demek hocam?
D S L R ne demek? Bak. Digital Single Lens Reflex İngilizcesi.
Hı hı.
Single lens sökülüp takılabilen bir objektif olması. Bak şu beyazla beyazı karşı karşıya getirip
Ha, çok kolaymış.
rahatlıkla kapatabilmen için. Yoksa çok böyle zorlar seni bu ilk başta.
Hı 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 hı.
Çıt sesini de duymak da önemli, objektif düşmesin diye.
Evet.
Single lens kısmı bu. Refleks kısmına gelecek olursak bir daha söküp çıkarayım. Bak burada bir ayna var.
Evet.
O ayna deklanşöre bastığın anda yukarı kalkıyor, aşağı iniyor.
Hmm,
Şırak sesini çıkaran ayna bu işte içinde.
anladım.
Ee, onu sana makineler bölümünde zaten detaylı bir şekilde anlatacağım sonra, tamam mı, oraya geldiğimizde.
Tamam.
Şimdilik sadece bunun anlamını bil. Demek ki neymiş? Digital Single Lens Reflex, sökülüp takılabilen objektife sahip bir makina, aynı zamanda aynalı bir makina demekmiş.
Hı hı. Hı hı.
Fotoğraf oturarak olmaz. Kalkıyoruz ve bugün yorulacağız, seni yoracağım.
Tamam.
Sokak sokak dolaşacağız, bir sürü şey görmeye çalışacağız. Yolcu yolunda gerek. Hadi. Beray, tutma biçimlerini anlatayım sana yeri gelmişken.
Efendim hocam? Yanlış mı tutuyorum?
Çünkü yanlış tutuyorsun. Şundan dolayı. Yani ilk başladığında bana bakma. Ben şimdi hep aklım burada benim. Bilinçaltım hep burada.
Hı.
Sen çünkü dalgın şu anda konu aradığın için daha bir de yeni yenisin. Ne yapacağız biliyor musun? Bak bunu bir kere ilk başladığında hep bir boynuna as. Tamam belki bir ağırlık yapacak. Boynun biraz ağrıyacak ama istersen onu da böyle alttan şöyle şu kadar destek alıp o ağırlığı bindirmezsin vücuduna.
Tamam.
Bak şimdi fotoğraf çekerken ha bak senin şeyde kapak konusu da önemli. Önce bir fırça atalım. Başlayalım böyle ufak ufak fırçalara.
Ne olacak? Toz, toprak. Şimdi arabalar geliyor geçiyor yanımızdan, dolaşıyoruz. Belki rüzgar, toz, toprak. Bunu da sonra bu bezle böyle silersen çizdirirsin. Bunların üzerinde bir katman var, çizilmemesi lazım. O yüzden kendine hemen bir tane şey edin. O fıs fıslar görmüşsündür. Hani bisiklet kornası gibi.
Hı, evet hocam.
Fıs fıs fıs. Önce o şeyleri atarsın, üstündeki tozları. Ondan sonra da özel böyle optik bezle, lens bezi al kendine. Hohlayıp yapıp hani o tozları da biraz nemlendirip çizmemesi için, en azından kalmışsa biraz çizmek için ve daima kapağı yok mu bunun?
Var hocam.
E o zaman kapaklı taşı. Bak ben hala görüyor musun kapaklı taşırım. Çekim yapacağım zaman çıkarıp cebime atarım ama sonra takarım.
E şimdi fotoğraf çekeceğiz diye ben onu çıkarmıştım önceden.
Anladım. Ama sürekli aklın bunda olsun, hep çıkarıp çek ilk başta.
Tamam.
Sonra sana tutma biçimini anlatacağım dedim ya.
Evet.
Bak. Şimdi öncelikle makinenin bir ağır bir şey yani makine ki daha başka makinelerle de karşılaşabilirsin. Şu elin, soldaki elin objektifi tutsun sarsılmaması için. Bu beş parmağımızın şu sonda kalan üç parmak bak burası için. Fabrika üreticileri bunu böyle bizi düşünerekten e, ergonomik bir yapıda yapıyorlar zaten.
Hı hı.
Bak bu üç zaten otomatikman buraya giriyor. Şu deklanşör parmağı olarak kalıyor yani çekim düğmesi için.
Tamam.
Bu da şu kalan da bak burada bir yer yapmışlar, görüyor musun?
Tamam. Evet.
Onu da bak buraya yerleştiriyorsun. Ne oldu? Otomatikman zaten makineyi tuttuk. Bak kolumu da hemen ne yaptım? Tripod görevi yapıyorum. Yani üç ayak görevi yapıyorum.
Tamam.
Sehpa görevi yapıyorum.
Hı hı.
Buraya göğsüme yaslıyorum şöyle hafiften. Bakışım şu konuya. Bir de şimdi bak duruş biçiminde ayak da önemli. Ayağımızı şu sol ayağını öne atıyorum. Ve konuyla göz hizasına gelmemiz çok önemli. Hafif eğilmen gerekiyorsa, kısa boylu bir şeyse eğiliyorsun.
Hı hı.
Hani ayaktayken aynı gözdeysen gerek yok.
Tamam.
Ama bu ne yapıyor? Bizim dengeyi, vücut dengemizin böyle sallanmamamızı sağlıyor.
Destek alıyorum.
O yüzden destek alıyorsun. Bununla da sehpa görevi yapıyor. Bak buradan yandan tuttuk.
Hı hı.
Makineyi de zaten böyle tutmuştuk. Bunları niçin yapıyoruz? Titretmemek için makineyi.
Evet.
Sarsıntı olmasın. Tamam mı? Bir dene bakalım.
Tamam. Öğrendiklerimi uyguluyorum.
Evet, çok güzel. Önce bir boynunu as. Hı. Ne yaptın?
Kapağımı açayım.
Ayağını öne attın. Çok iyi. Kapağını açtın. Göz hizana gelsin diye.
Evet.
Çok iyi. Tutma biçimin bununla objektifi tuttun. Bak o üç parmağınla onu tuttun.
Hı hı.
Bu deklanşör, bu da oraya. Zaten çok kolay. Makine zaten ister istemez yapıyorsun.
Otomatik olarak zaten evet.
Bunu ama serileştireceksin. Bol bol artık bu senin bilinçaltından yaptığın bir hareket olacak.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Zamanla.
Hı hı.
Ama şu asma olayını unutma.
Tamam.
İlk başlarda hep as. Çünkü insan dalıyor, konuya heyecanlanıyorsun, düşürebilirsin.
Çekmediğim zamanda da kapağımı kapatıyorum. Tamam.
Tamam, hadi o zaman.
Beraycığım şimdi fotoğraf sokakta dolaşarak çekeceğimiz bir şey. O yüzden hani durarak yapılabilecek bir şey değil.
Evet.
Karşımıza bir şeylerin çıkmasına çalışacağız ilk etapta. Sonra çok ileride konulu çalışırsan ne çalışacağını bilirsin. Ama şimdi yeni başladığında gezmen, görmen lazım bir takım şeyleri. Bak mesela tam lafımın üstüne geldi. Şeyi görüyor musun? Antikacı dükkanı.
Evet.
Orada şimdi karşımıza kim bilir neler çıkacak. Eski objeler. Belki böyle ufak tefek şeyler çalışırız. İstersen bir gidelim şimdi oradan.
Tamam.
Detaylar bakalım. Ne olacağını bilmiyorum ama mutlaka güzel şeyler çıkar.
Tamam.
Güzel bir antikacıya benziyor. Gel. Oradan bakalım. Önce bir tane genel çekelim. Ondan sonra da vitrine gideriz. Bakarız belki bizim orada ilgimizi çekecek küçük şeyler çıkar.
Hı hı.
İstersen şimdi şu açıyı doğru yakala. Bak çünkü burada böyle bir apartman var. O apartmandan sadece aşağıdaki antikacı dükkanını kadrajına almaya çalışacaksın. Senden istediğim o. Evet, süper. Gel şimdi bakalım detaylara bakalım ne var ne yok.
Aa hocam bakın bu porselen bebeğin fotoğrafını çekmek istiyorum. Hem Instagram'a da koyarım ben.
Aa güzel. Güzelmiş, benim de hoşuma gitti ha. Eski, bayağı eski ama.
Evet.
Sen bu konularda bilgilisin herhalde böyle.
Çok seviyorum çünkü hocam.
Var mı senin de bebek?
Var. Küçükken vardı.
Beray, burada bir konu olabilir.
Efendim hocam.
Görüyor musun orayı? Bak. Eski Osmanlı evleri, tarihi evler.
Hı hı.
Arkada da modern İstanbul geliyor. Büyük binalar.
Evet.
İkisini bir kadraja koyduğumuzda bak bir dil oluşturduk. Bir konu bulduk.
Hı. Evet.
Eski yeni. Hani basit bir konu belki ama güzel.
Hı hı.
Mimaride de bir anlatım. Hani öz diyorduk ya, içerik.
Evet. Evet.
Bir içerik oluşturduk. Geç zamanla modern zaman.
Evet.
Bunun ikisini bir kadraj yaptığımızda bence çok güzel bir kare olur.
Tamam. Bir deneyeyim mi hocam?
Deneyelim ancak açımızı da almamız gerekiyor bence. Biraz bir deneyeyim bakayım, ben bir yükseleyim.
Evet, yükseldiğimiz zaman bak gel bak sen de. Yükseldiğimiz zaman daha da böyle bir kadraj oturdu, görüyor musun?
Hı, evet.
Demin aşağıda arabalar falan vardı.
Hı hı, hı hı.
Bir de bunları sana hep anlatacağım ama açını teleobjektif yaptığında, hani yakınlaştırdığında kendine odak uzaklığını, o kadrajı sığdırdığımızda bir şey oluşturduk.
Evet. Hı hı.
Bak ben bir konu daha buldum burada. Gördün mü? Arkada kilise var,
Evet.
cami var. Ve altında Osmanlı evleri. Demek ki gayrimüslimlerle Müslümanlar bir arada yaşarken bak aynı sokağı kullanmışlar. Burada da çok hoş bir kare var. Ama bunu buradan anlatamıyoruz. Farkında mısın?
Evet, çok zor olur.
Benim boyum senden yüksek olmasına rağmen sen daha basık görüyorsun muhtemelen. Bunu da ne yapacağız? Bakış açımızı değiştireceğiz. Yani biraz daha yukarıya çıkıp, evet, ya artık göz hizamıza mı gelecek?
Daha da yukarı çıkacağız.
Biraz daha yukarıdan bakacağız. Bunu arayalım bence. Buradan izin alırız mesela. Bunun çatısına, evet çatısı da düz baksana. Çıkabiliriz. Tamam.
Tamam, çıkalım.
Oh, gördün mü bak açı nasıl değişti hemen.
Evet ama burada bir sürü çanak anten var hocam. Ben nasıl çekeceğim buradan?
Olsun. Fotoğraf böyle bir şey işte. Onları ayıklayacağız, sadeleştireceğiz kompozisyon. Ama sen bizim derdimizi anladın değil mi? Bugün sana göstermek istediğim, bak bir konu gördük aşağıda.
Evet. Hı hı.
Ama anlatamıyordum. Şimdi nasıl oldu? Her şey ortaya çıktı değil mi?
Evet.
Şimdi istersen bir nasıl ayıklayacağına bir bak bakalım vizörden. Madem ki antenleri istemiyorsun. O zaman ne yapacaksın? Biraz daha ileriye gideceksin. En iyi, en rahat gördüğün açıyı yakalayacaksın. Giriyor mu şu anda anten falan görüntüye? Yok. Girmiyor. Tamam. Nasıl ama şeyin bakayım bir. Nereyi çektin? Evet işte olmuş bak. Ama bunu biraz daha derli toplu yap. Önce biraz bir bak etrafına nasıl yapabilirim diye. Evet bak gayet güzel. Çok iyi. Şimdi cep, cep telefonuyla çekelim mi bunu?
Tamam.
Ee, Instagram'ın böyle eskitme, retro dedikleri şeyler var değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Eskitme, sen çok iyi biliyorsun onu.
Evet.
Cep telefonunda benden başarılısın zaten. Şöyle yapalım. O retro olayını bir basalım. Bence hani eski havayı sanki eski zamanmış gibi göstermeye çalışalım.
Tamam.
Benim aklıma o geldi. Bir, önce istersen bir çek.
Bakayım o var mı eskitme efektin? Oo süper. Gördün mü? Sanki Osmanlı zamanında çekmişiz gibi oldu. Harika. Evet Beray'cığım, bugün de seni başka sevdiğim bir dostumun yanına getirdim. Haluk Çobanoğlu. Ee, bizim arkadaş çevremizin içerisinde hem teorik hem pratik olarak hayatı tamamen fotoğrafın içinden geçmiş. Çok değerli bir arkadaşımız.
bin dokuz yüz seksenli yılların ortasından beri fotoğrafla ilgileniyorum. Fotoğrafın hem teorik hem pratik alanlarında e, bir takım işler yaptım. Fotoğrafçı olarak ne yaptın e, diye şimdi geri dönüp baktığımda seksenli yılların ortasından bu yana geçen süre içinde bir takım e, uzun metraj diyebileceğim beş yıl, bazen on yıla kadar yayılan uzun fotoğraf e, projeleri yaptım. İlk aklıma gelen, daha doğrusu başlangıç projem olan Kuşbazlar, e, Anadolu'daki ya da bu coğrafyadaki kuş yetiştirme geleneğini mitolojik ve sosyo-, sosyolojik olarak ele alan bir çalışmadır. Daha sonra bir müddet Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşadım, beş yıl kadar süre. E, bu süre içinde de, e, bize anlatılan, övülen ve çok parlatılan bir sosyoekonomik sistemin arka yüzünü anlatan Yer Altında Bir Dünya Şehri, New York Metrosu adlı bir çalışmam var.
Ee, senin bir de arabesk. Ben bunu çok iyi hatırlıyorum. O zamanlar bayağı bir ses getirmişti bu çalışma.
Ben arabeskin son çeyreğini yakaladım diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü artık günümüzde kimse arabeskçi olarak anılmak istemiyor.
Evet.
Arabesk müzik bir farazi ya da geçmişte kalan bir hata olarak gözükmeye başladı. Benim için arabesk Türkiye'de ya da bu coğrafyadaki kimlik problemi üzerine bir bakıştır.
Evet.
Ben onun için e, a, e, bu dönemi ele aldım ve anlatmaya çalıştım.
Bir dönem.
Hocam, her iki kitabınızda da bir konu var, bir tema var. Ee, uzun süreli çalışmışsınız. Sizi peki biz belgesel fotoğrafçısı olarak mı tanımlamalıyız?
Sanat, e, belgesel ve haber fotoğrafçılığının ortasında bir noktada tematik çalışmalar olarak görüyorum. Bunlar zamana bırakılmış mektuplardır. E, bu benim kendi karar verdiğim bir şey değil. Çalışmalarımın kendi doğasından, doğal akışından çıkan bir e, fotoğrafçı portresi. Benim portrem böyle bir portre. Benim çalışmalarımdan böyle bir iş çıkıyor. Ama dediğim gibi belli bir amaçla ille şunu haber fotoğrafı olsun ya da belgesel fotoğraf olsun diye yapılmış çalışmalar değildir diye düşünüyorum.
Evet Haluk'cum, bizim hep, benim hep yaptığım bir şey var. Yürürken ona bir takım öğütlerde bulunuyorum. Senin Beray'a söylemek istediğin bir şeyler var mı? Deneyimlerin sonucunda kısa öz.
Birinci olarak e, şunu söyleyebilirim. Teknik meseleleri iyi öğren, Ama her zaman arka planda kalsın. E, çünkü esas olan senin kendi hikayelerini anlatmandır. E, çoğunluğa değil azınlığa uy. Kendi fikirlerin her zaman ön planda olsun ama başkalarının deneyimlerinden öğrenmen de çok önemli. Çünkü akıllı insan başkalarının deneyiminden öğrenen insandır. Kendi aklını kendin yaratacaksın ama bunun için de zamana ihtiyacın var. Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, programda çekmiş olduğumuz bütün fotoğrafları Twitter, Facebook ve Instagram hesaplarımızdan takip edebilir. Aynı zamanda kendi çektiğiniz fotoğrafları bizimle paylaşabilirsiniz.